Kudüs-ü Şerif'e gidecek Mehdi inşallah. Demek ki Musevilerle bağlantısı olacak. Çünkü Musevilerden bir topluluk diyor Peygamber hadislerinde sallallahu aleyhi ve sellem iman edecekler ve Mehdi'nin talebesi olacaklar diyor. Sonra Musevilerden çok azı hariç hepsi Müslüman olacak diyor Peygamberimiz. Çok azı hariç. Çok azı hariç Müslüman olmanın sebep ne? Tabut-u Sekine'nin Mehdi'nin bulunduğu evin kapısının önüne getirip konması. Mehdi'nin karşısına getirilince Tabut-u Sekine, İsrail ayağa kalkıyor. Acayip bir muhabbet, acayip bir feryat duyacaksınız. Yer yerinden oynayacak. İsrail dindarları kol kola girip onların Tevrat'a göre onların ibadetleri var. Bunu kutlayacaklar. Sonra bunun hak bir alamet olduğunu gördüklerinde Mehdi'nin Moşiyah'ın ta kendisi olduğunu anlayacaklar. Ve hepsi Müslüman oluyor. Çok az bir kısmı hariç diyor. Hepsi Müslüman olur diyor Peygamberimiz. Nasıl Müslüman? Musevi Müslüman. Musevilik devam ediyor ama Müslümanlar. Muhammedi Museviler.